çok sıcakmış lan. Tam tahmin ettiğim gibi değilmiş ha. Vallahi bu Safiye'de bilen tersoy var ya burada erir, erir. Banu <laughs> Alkan zaten hiç dışarı çıkarmayız. <laughs> water? Yok mu water? Water? Siz ya. Hamam suyu gibi lan bu. Ham tamam. bakayım. Esçil. Oo, bak buna bak. Ya hamam suyu. Bu duş. Helal. Ulan helal etmedin mi bunu oğlum? Ulan burnumdan geldi, şerefsiz burnumdan geldi ya. Valla buranın genel kıyafetlerinden de almakta fayda var. Safiye'nin karşısına öyle çıkacak zaten, gitti gibi. Şey, e, imza, nizam. İm i̇mtiyaz. İmtiyaz. Oğlum nizam desek de olur, ne fark ediyor yani? İmtiyaz. Bizde de e, şey kıyafet e, şey o e, Hindi nerede satılıyor? Allah benim canım ala da sen benden kurtulasın oğlum. Ben sana derdim anlatana kadar var ya. Safiye! Mahmut! Safiye, Momo vomun, vomun. Ulan vomun da ben nasıl diyeyim vomun? E bu, bu. Bak böyle bu, bu, bu Safiye. Anladın? Safiye! Safiye'yi tanır lan. Safiye! Oğlum burada şoför kaçmış da kime sorar? Yok oğlum Allah'a kulu yok. Uyuyor, uyuyor lan. Uyuyor, uyuyor. Mahmut yani bu kadar taksir için onu mu buldun? Bilader! Bilader! Nedir? Lan ne yapıyorsun? Sorry. Ne yapıyorsun? İş taksi. is Safiye. Safiye. Biliyor musun? Yalan söylüyor hıyar. biliyor musun diyorlar. He? Allah Allah. Safiye hospital. He? Safiye hospital. Safiye, Safiye. Safiye. He. Ha. ha. Benim hanım nerede Safiye? Ha. Biliyor musun Safiye'yi? He? Ha. Yeah. Nerede? Kulava kulava. He? Kulaba. Adres, adres. Adres? Ya. Yeah. Safiye. Safiye? He, Safiye adres. <laughs> Safiye! Ulan o dolmuş da olabilir mi Safiye? O sever dolmuşa bir de. Biliyor Para yüklesin diye. Safiye Hanım, Anam, söylüyorum burada dikkatli oluyoruz. çantalarınızı kendinizden ayırmayın. Alışveriş yapmak isterseniz söyleyin. Evet istiyorum. Ama yeme içme dışında şeylerden bahsediyorum. Tamam, tamam, tamam Safiye tamam. Hanım. Tamam. Şurada ne yapıyor? Allah'ım. Bu ne? ne? Aa, evet. What is this? Ben Aa bu çok enteresan. Süt. <laughs> okay. Ha süt çorba yapıyormuş. Ha bakalım Thanks. ona bakalım Dışarıdan ya. bir şey yeme Yemeyeceğiz, mi? yemeyeceğiz. Nasıl yapıyorlarmış acaba? Hey, şava sardı. Yes. One. Ah. Ah. Bunun suyu değil mi? Suyu çıkıyor. Ne evet. enteresan. Çıkarttı. Aa. Dur, dur, dur. Buradan göster. No, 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 no. Karaktan göster. Dur. Aa! İçmem, buz. Çekileceksiniz, E Hayır. Allah'ım! Harika! Ama şahane! Ay, içmek istiyorum. Aa, içti bile. İçti bile çok güzel. Ay bunda kalori var mı? Vardır da tabii ki. Kalori varmış. Ay yok ben kalori varmış. Şey işmanlarım işmen. Thank you. Ay çok thank you. Ama çizer. Ay ne olur ne olmaz. Aa bu da ne? Thank you. Armut. Bye. Armut mu bu? Ha mango mango. Bak mango da gördüm. Çok Güzel. Alacağım ya. Ha tamam okey. Ama sonra sonra alalım. Abi. Dönüşsene. Dönüşsene. Ha, Dönüşsene tamam. alalım. Mango, Dönüş Dönüşte Dönüşte tamam ben de çok severim. Evet geldik mango yemeden de gidiyoruz. güzel. Ama şimdi Aa. sokaktan Aa. olmaz. Evet burası zaten yollar çok pis. Aynen, Marketten ha. almak lazım değil mi? Aynen aynen. Hadi kokas. Çalak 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 Baj Ay dediler ki işte Hollywood starı geldi. Hollywood starı Holy geldi. Ne Hollywood, bakıyorlar. Hollywood'a Hollywood geldi hayatım. Ha şey, Hollywood Ama Hollywood bu tabii gerçek. Var. Hollywood. Hollywood. Starıdır. Ay evet onlar Hollywood şaşırdı. Çok, Hollywood'da çok bulundu hiçbir şey farkları yok. Allah insanı gördüğünden geri bırakmasın. Amin Emin. inşallah. Hollywood'dan indirmesin. <gülüyor> <gülüyor> ya bak bir dakika Hindistan'dayız ha. E, ee, tabii de öyle vurma ya kız. Ay pardon özür dilerim. Ya lütfen Müren First Lady ol ya. Aa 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 ben Lady'im zaten. <laughs> beni gururumla oynadın artık affetmem seni <laughs> la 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 ri ra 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 la ra la. Neyse bugün biraz daha sesim Aa. iyi çıkıyor. Bak bak burada ayakkabılar var. İyileşiyorum. Ha, burada havalı ayakkabılar var. Bak bak. bak i̇yileşiyorum Allah'ıma şükürler olsun. Ama. Bayan Hanım. Efendim. Birbirimizden ayrılmayalım lütfen. Tamam. Gene kendini kaybetti. Evet. Gene gene kaybetti. Şunlara baksanıza. Evet. Çok güzelim. güzeller. Aa. Çok güzel. Evet. Bunu alıyorum. Aha alalım. Bu bana oldu çünkü. Alalım. Bir 300. 300? It's too much. 300, What do you mean import? Fix it. Okay, thank you. Baksan Baksan da, bak sen güzel. No, no, thank you. Aa, I give you only 100. 200. Sorry, it's okay. No, no, I bu it. da bunlar da bizi Ayol bunlar da bizi kazıklayacaklar geldin. Aa, dur ay burada ee, da varmış. mı? böyle bir şeyle gezersin tabii ki. Sizin yüzünden fiyatlar artıyor. Evet. Kazıklarlar bize. <laughs> ben Hint, Hint tarzı yürüyorum hayatım. Hintlerin dibi düştü bu anı sana. Ha, benim telefonum çalıyor bir dakika. Ha bak. i'm